Evet arkadaşlar, bugün sizlerle annem bana kalem aldı, onun videosunu çekeceğiz. Şu süslere çıktı içinden. Bu hangisiydi? Bu Spider-Man. Ben bu karakteri bilmiyorum. Bunun da adını unuttum. Bu ne bilmiyorum. Hiç görmedim. Bunu da unuttum. Sadece bunu hatırlıyorum. Evet, süsler böyle. Şimdi yumurtlayan kalemler. Yumurtlayan kalemler burada. Şöyle arkadaşlar. Mesela bu kırmızı ya. Şuradan mesela ben bir tane kırmızı seçeyim. Mesela bunu seçtim. Şöyle arkadaşlar, bir saniye. Böyle koymam gerekiyordu. Bakın şöyle takıyoruz. Spider-Man, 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 Spider-Man. Evet, böyle yumurtlayan kalemlerimizde. Annem yanında benim bir tane siyah defterim var. Onun için beyaz kalem almış. Tükenmez. Burada da uçlu kalemlerimiz var. Bu karpuzlu. Bu mısır. Bu kaktüs. Bu havuç. Ve bu da ananas mıydı bu? Ben de unuttum. Ama şöyle uçlu kalemlerin içine gelirken şöyle uçta koyuyorlar arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bir saniye, ucunu kapatayım ben. Şöyle bir de şunun arkasına basılı tutup ittiğinizde bir tane parmağınızda oluyor. Arkadaşlar bir saniye. Evet, böyle. Yumurtlayan kalemlerimizin nasıl çalıştığını göstereyim. Şöyle ucunu açtık ya. Ay, kapağı gitti. Evet. Şöyle hop böyle çıkardınız ya. Yeni bir uç gelemiyor değil mi? Şu an arkasında bir şey var. Böyle burası. Böyle o arkada bir boşluk var. Bırakmam gerekiyordu arkadaşlar. Şöyle oradan böyle bastırdığınızda bakın yeni uç geldi. Arkada yeni diğer uç. Bak buradan çıkardığınızda bu bittiğinde buradan takıyorsunuz. Burada bu renkte var. Bu renkte. Beyaz kalemimiz var. Süsler var. İsterseniz siz de bundan alabilirsiniz. Bu videomuz bu kadar. Görüşmek üzere.